Merhaba arkadaşlar. Bugün pk XD'de arkadaş bulma videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomda arkadaşlar size karakterimi tanıtmıştım. Bugünkü videomuzda arkadaş bulacağız arkadaşlar. Bakalım bulacağımız bir arkadaşımız var mı? Oo, var bile. Aa, merhaba. Pişt, nereye gittin? Gel. Gel, gel, gel. Gel, çok özledim. Gel, gel, gel. Abi arkadaş. Hadi. Nerede? Nerede? Aa, gidiyor, gidiyor. Takip et hemen. <laughs> Takip et. Takip. Nerede ya? Öf, hep kaçırıyorum. Olsun. Aa, merhaba. Merhaba abla. Nasılsın? Ya sen de mi? Gitme. Gitme, kal. Seninle konuşmak istiyorum. Ya hayır. Evde gireceğim. Bana ne? Evde gireceğim. Neyse. Ben de bir şey yapar mıyım artık? Başka başka arkadaşlar bulurum. Hoppa. Işınlandığımız iyi oldu. Aa, merhaba. Sashka, merhaba. Merhaba. Neredeydi öpücük? Merhaba. Dur, merhaba diyelim de anlasın. Merhaba. Aa, seni çok sevdim. Dur, arkadaş olarak ekle de. Heh. Aa, seni görmek güzel. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem bir arkadaş bulduk. Sashka. Aa! Yuppi, arkadaş olduk. Arkadaş olduk. Arkadaş olduk. Merhaba. Aha! Dur, kalp yapalım. Kalp kalp. Yuppi. Ay, neye bastım ya? Heh. Aa, seni çok sevdim. Dur, kalp yapalım. Kalp yaptık mı? Yaptık. Olsun. Aa, seni çok sevdim ya. Çok güzelsin. Ay. <laughs> Seninle şimdi. Aa, ne diyorsun? Aa, tamam, gel gidelim. Aa, beni aşık oldu galiba. Ama aşık olması mümkün değil ki. Gel bir öpücük at yeter. Ay dur, bensiz nereye gidiyorsun sabah sabah?
Bak arkadaşımı senin yüzünden kaybedeceğim. Aa hayır, dur, gitme gitme. Oho, dinlemiyor ki bu beni. Ben gitmeden koştu gitti. Neyse. Nereye gidelim ki? Galiba en son şu... Yok. Şu tarafa gitti. Evet. O tarafta o zaman. Ya ben de seni bir saklayayım ya. Aa Sashka. Neyse. Dur. Neyse. Aa sen de hep. Heh. Seni saklayalım bakalım. Ya niye aksesuar giydiriyorum sana? Saklayayım ya. Öf. Zaten hep su istiyorum. Heh. Dur gel desem nasıl olur? Dur bakalım. Beni takip et. Beni takip et. Et hadi. Lütfen et hadi ya. Beni takip et. Hı? Gidiyorum bir yere. Aa. Ama arkadaş olduğumuz iyi oldu. Hoppa. Aa, denizde yüzelim gel. Gel. Evet. Gel hadi. Yüzelim hadi. Gel yüzelim. Gel yüzelim. Yüzelim seninle. Aa, sudan mı korkuyorsun? Ha, selfie. Tamam dur geleceğim. Geleceğim. Geleceğim, dur pozumu da vereyim. Geleyim. Ay dur dur dur. Neydi pozum? Dın dırırın. Dın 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 dın. Yok olmadı. Niye arkam dönük ya benim? Fotoğrafa bakmak istiyorum ben. Ay ben de mi çekinsem acaba? Dur ben çekineyim. Ay. Sashka. <laughs> Sashka. İyi duruyor mu? Yok iyi durmuyor. Dur bir dakika. Bir dakika. Arkadaşımın yanında çekineceğim. Ben. Çek. Aa, yalnızca kendim çekiyorum. Aa, Sashka dönmüş. Mısın? Hadi bak bu tarafa. <laughs> İşte böyle iyi oldu. Şimdi ne pozu versem ya? Elimi sallasam? Yok, o zaman da arkadaş gözükmüyor. Neyse ya, çekeyim ben. Çek. İşte çektik.
Ya neyse ya, böyle paylaşayım. Böylece hadi bekliyorum seni Pixie. Yay! Oo, acaba daha nelerim varmış? Oo, ne yapmışım? The virus was. Aa, ben bunları çekmişim. Bu kim? Kim bu? Anlamadım. Oo, üstündeymişim. Ay böyle yapmışım kendimde. Çok güzel olmuş. Aa, yan yattı be. Ha, anladım. Şimdi sen dans etmek istiyorsun benimle. Tamam. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Teletubbies. Teletubbies. Ne? Aa, simide gittin. Tamam, anlaşıldı. Ben de seninle geliyorum. Arkadaşlar video koptuğu için çok özür dilerim ama bilgisayarımızın şarjı bitti. O yüzden eğer yani şarj bitmeseydi arkadaşlar yine eskidiğimiz yine yani gezerdik, oynardık. Online arkadaşlar böyle oynardık filan. Ama yani önemli olan arkadaş bulmaktı. Sasa da yani müthişti. Yani online arkadaşlarımızı da ekledim. Şimdi arkadaşlar herkese müthiş bir şekilde görüşmek üzere.